Herkese merhaba arkadaşlar, ben Neasy. Bugün sizlerle YouTubers Life'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaş. Bu adam ne? Abi ne yapıyorsun? Neyse, en son arkadaşlar ortak tutmuştuk ve ortağımıza video çektiriyorduk. Salaklamış yalnız, buna bir tane daha oyun alalım. Biz çekelim, sonra bir de bu çeksin çünkü bu kafayı yemiş, şuna bakar. <laughs> Adam kafayı 22'si, ona göre bir oyun vereceksin bana. En iyi puanı olan ve en yeni çıkanlardan. Şöyle en aşağıda en yenileri oluyor. Eylül 22. Neyse, en yüksek puan da kabul. Selamlar, telefonunuzu hackledim ve tüm resimlerini çaldım. Eğer bana 20 TL ödemezsin hepsini internet yükleyeceğim. Kişisel algılama dostum. Bu sadece bir iş. Ödemeyeceğim. Kimin aklına gelirdi? Pijamalar içinde sen. Değil mi yani? Kimin aklına gelirdi? Saçmalamayın. Öyle bir şey olmaz. Eylül'ün 22'si 21'e çıkmış oyunu alalım. Mis gibi ilk bakışı çekeriz bu oyunu. Merhaba, ben sivil polisim. Bilgisayarınıza güçlü bir inanmıyorum. Çok hızlı bir aldatmacayı yapmışsınız. Abonelerin seninle gurur duyuyor. Teşekkürler aboneler. Oha, çok iyi abonem olmuş ha. Aa, kutulama yapacaktım. Allah kahretsin. Neyse. Yeni oyun videosu. Ya şu adama biri 2 dakika akıl versin. Allah'ını seviyorsan. İlk bakışı gömelim. İlk bakış başlat. Hala bir mi istasyon ya? Devam. Evet, ilk bakış. Kardeş sen hayırdır la? Kayda başlamadan logolu intro. Aa, sunuma gideceğiz. Kolay bir meydan okumanın üstesinden geldik. Mutlu ifade. Mutluyum yani. Oyun özeti. Kızgın yorum ne alakaysa ama o uyuyor yani, ben de onu yapmak zorundayım. Üst saldırıya uğrayarak yıkıldım. Mutluyum, çok mutluyum. Üstüm yıkıldı. Ha. O kadar mutluyum ki şu an. Zor bir meydan okumanın üstesinden geldin. Teknik yorum ve puanımız bitiyor. İleri diyelim bakalım. Sen sadece para için video yapmam ben. Öyle bir şey yok hacı. Koy bakalım. Şöyle. Hah.
Tam böyle en iyisi. Kaliteli, yumuşak, siyah doldurma, kontrast, fon müziği. Bunu en başa alalım. Neden böyle bir şey oldu? Allah Allah, neyse işleyelim. Oo, içerik bayağı güzel arttı. Yayınlayalım. Sunuma gideceğiz şimdi. Arkadaş sen ne yapıyorsun? Allah'ını seviyorsan ne yapıyorsun? Lan giyinemedim ben. Kıyafeti de... Ya abi. Kıyafeti değiştiremeden gidiyoruz. Açlığımız da zaten hayvan gibi arttı. Öf öf, kötü biraz. Neyse neyse, boş verelim. Gidelim biz sunuma. Neymiş bu oyun? Project UFO. Sun bakalım. Sağ ol. Oha, ben çok açım yalnız. Ünlü filmden alıntı. Vay be. Ama telifli. Başka? Açım açım, çabuk konuş. İyi tamam hadi. İyi tamam. Tamam. Bakalım yalnız arkadaki sesler. Abi ben çok açım. Ben direkt poz verip gideceğim. Hiç uğraşmak istemiyorum. Basın için poz verelim. Ya çekil git tamam ya. Heh. Şimdi gidebilirsiniz Niyazi Asa, geldiğiniz için teşekkürler. Teşekkürler sana da. Gidelim. <coughs> Eve dönelim ya, bu ses ne vallahi kafam ağrıdı. Sesten dolayı. Hadi artık eve döner misin? Dın, dın. Gel gel hemen yemek ye şuradan. Pizza yiyelim ya. Pizza çok doyuruyor. Göm gitsin.
Bir de uyu şuradan. Bakalım o kötü yorum ne Allah rızası için. Korkunç bir düzenleme. Aynı aynı, hepsi aynı bunların. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Uf, amma para geliyor. Allah rızası için ne yapıyorsun ya? Şimdi ne yapsak, ne yapsak? Şöyle alışveriş. Benim o içimde kalan şeyleri alayım ya. PC World alamadığım şeyler vardı birkaç tane. Kasa. Savaşçı kasasını aldık. Klavye. Savaşan almışız. Monitör. En iyisi bu. Bunu alalım. Fare. Var en iyisi. Kamera. Oha, savaşçı. Bu da en iyisi. Mikrofon. Bu da en iyisi. Kulaklık, savaşçı kulaklığı. Paramız yetmiyor, kulaklığı almayalım şimdilik. Düzenleme. Final Premiere. Ah, buna da yetmiyor, neyse. Ama şuna param alsın, param gelsin, onların ikisini de alacağım. Şu salak da bir video yapsın. Allah'ını seviyorsan nasıl bir tipin var senin kardeşim ya Rabbim ya Resulallah. Oynayış başlat şöyle bir. Hı? Git yap şimdi videonu. Ben de kutu açılımı çekeceğim birazdan. Hı? Oha. Kutu nereye gitti? Hayır, herhalde konuşamadım. Herhalde şu oynuyor diye oldu. Hı. Çık, belki kutu gelir. Gelmedi. Dur belki videoyu yayınlayınca. Bu nasıl video? Ha, iyi lan, bu benden daha iyiymiş. Oha ya, aylık 1206 lira. Fazla. Fazla ama ne yapalım. Bize ders çalışalım, ne yapalım. Evet, video kaydımızı çalışalım. Yapma be, bilgisayarı onarmamız gerek. Verelim 20 şeyi. Git bilgisayar. Oha, kapıda bekliyormuş lan zaten bu. Ne çabuk geldin öyle sen. Ben video kaydına çalışıyorum, sessizlik.
482 lirayı aldık. Video sonuçlarını göster. Tamam giderim. Tamam gelirim. Oo iyi iyi tamam. Yayınla gitsin. Eyvallah ortak. İyi işi becerdin. Ama ben hala memnun değilim. Ben o kutu açılımını çekecektim. Nereye gitti o kutu ya? Tamam çalıştın yeter tamam. Yeter. Abi bir like dislike var. Düzenlemesini kötü. Bu adamın da ders alması lazım biraz. Allah rızası için tamam yeter. Artık çalışma. Tamam yeter, bu kadar çalışman fazla. Biraz uyu. Bizim şey nereye gitti ya? Benim kafam takıldı yalnız ha. Bizim kutu yok ortalıklarda. Allah'ım yarabbim. Bakalım bakayım şuradan. Monitör. Sat şunu, sat sat sat. İyi hadi görüşürüz, sen git eve. Ben neden madem aldım? Bu gece sinemaya davet etmez. Yok yok. Senden ben ayrılacağım zaten. Gel buraya gel. Abi monitör gitti. Allah'ım yarabbim. Allah Allah arkadaşlar. Değişik bir olay, bilemedim yani. Ne yazarsınız? Oyun geliştirmesi. Yalnız bak sen ne yapıyorsun abi? Böyle giderse ben ortaklığı durdururum bu adamla. Saçma sapan şeyler yapıyor. Şuna bakar mısınız? Ne yapıyorsun? Ders çalışalım gel. Video kaydı dersine çalışalım. Hadi gel birlikte çalışacağız. Ulan yine kıyaksın. Oo, bu ay faturaları ödeyemedim. Oha, eksi 913 lira borcumuz var. Eyvah eyvah arkadaşlar. Eyvah eyvah. Böyle olursa bizi pert edecekler. Kovulabiliriz yani. Şu gözlükleri giy bu sefer. Şunu da çıkar bakayım. Çıkar. Hadi git şimdi etkinliğe. Heh. Sen şöyle video kaydını bir şey yap ya azıcık. Of of.
Faturayı ödemedik. Ödeyemedik arkadaş, böyle işim var. Borcumuz oldu daha kadar. Ben geldim, selam. Tebrikler. Tarz kilidi açıldı. Tüm kıyafetler. Yeni kart kilidi. 2 ek güç. Oo, bir sürü şeyler açıldı arkadaşlar. Aha, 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 ne? Arkadaş böyle sunum var. Tamam abim, tamam. Of of, o nasıl bir sunuş, Allah'ını seviyorsan kulaklarım zangırdadı. Evet, alkışlıyoruz arkadaşlar. Tamam, ben gidiyorum. Allah rızası için gideyim zaten. Çok konuşuyor, çok. Vallahi çok konuşuyor. Güzel koksun. Ben direkt gidiyorum ya. Hiç keyfim yok bugün. Monitör aldım, monitörü kullanamıyorum. Çekil lan, zaten tipin yok. Bak şimdi abini izle. Oh. Tam çözüm. Ortak. Yayın. Oha, tam yeter. Arkadaşlar yayın açtık. Arkadaşlarımızla oynayacağız artık. Öyle bir mod açtım. Şimdi bakalım neler olacak. Git bakalım eve git. Tamam. Heh, sonunda. Ödüm patlamıştı arkadaş ya. Sen bir video kaydına çalış. O yılan 375 lira almışsın yine, helal olsun. Beklemiyordum. Sonra bir yemek yeriz. Uyu bakalım sen. Sen de çalış ona. Abone kaybediyoruz. Tabii ki de kaybedeceğiz. Her zaman her şeyi yapamayız ki. Daha bizim kaç lira borcumuz var orada. Şimdi ben bir video çekerim, biter o borç. Şöyle şu oyunu arkadaşlarla oynamak istiyorum. Oynayamıyorum. Oynanış. Başlat videoyu. Tamam, devam. Devam.
Yükleme kayda başlamadan harika selamlama. Evet. El kol hareketleri falan yapma. Üst saldırıya uğrayarak yıkıldı. Komik eleştiri. Zor bir meydan okumanın üstesinden geldin. Teknik yorum. Seviye atladın. Kısa yorum. Tutmadı. Yükleme ekranı uzun yorum. Yaparız. Normal uzun. Alaycı yorumla da bitiriyoruz. İleri. İleri. Aferin. Aferin. Bak yaptı adam. Adam işi yaptı. Helal olsun. Şöyle şunları koyalım. Koyulmuyor ya. Ha şöyle. Ha şöyle. Ha. Berbat bir düzenleme yapıyorum. Hı. Şunlar biraz olsa oldu. Berbat. Şimdi de bu olmadı. En iyi böyle. Yo, böyle de değil. Şöyle yaparsak. Ya bir tanesi kötü kalacak, ne yapalım? İşleyelim bakalım. Uf, içerik bayağı arttı. Bu arada bu adama ne oluyor? Tıklayalım bakalım. Ders görüyor. Ortaklarımla tek bilgisayarda çalışmak pek verimli değildi. Bu yüzden başka bir bilgisayar daha almalıyız. Tamam. 500 lira istiyor. Ha. Hani oynanış. Honey adına sizinle iletişime geçiyorum ve resmi piyasa olacak oyunumuza oynanış videosu çok Oha, reklam teklifi. Ne diyor? Honey şirketimiz oynanış türünde. Tam çekeriz. Sıraya Teddy Cross. Kabul. Kabul. Buradan yeni bilgisayar satın alacağız. Tamam. Şimdi sana alıntı ya, hep telifli şeyler. Hı. Kutulama çekeceğim. Sonunda, sonunda. Mikrofon, gürültü azaltma. Çok yönlü, devam. Evet, kutulama, kutulama ne ya? Kutulama, kutulama. Evet, kutulama çekiyoruz. Evet, kaydı aşamadan el salla. <laughs> Böyle video mu var ya? Yükleme ekranında tavsiyeler. Ciddi yorum. Neyin yükleme ekranıysa anasını satayım. Oyun donuyor. Oyun mu oynuyoruz arkadaş biz? Ciddi yorum yap.
Seviye atlandı. Cani bakış. Seviye atlandı. Evet, güzel para kazanıyoruz. Başarı kilidi açıldı, konuşuyorum. Dikkatsiz yürüyen cani bakış. Ne diyor? Oyuna baş... Allah, ben bunu seçmeyeceğim. Hiçbir şey ellemeyeceğiz. Telif de yememiş olacağız. Elleme. Elleme, ben telif yemek istemiyorum. Evet, say 8 7. Oyunun bug'ını buldum arkadaşlar. Telif yemek istemiyorsanız seçmeyeceksiniz. Geçecek o, geçecek. Bakın. Telif de yemedik. Tekrar aynı. Tekrar aynı. Ellemiyorum. Geç bakalım sen. Tamam. Yine aynı. Neden böyle şeyler yapıyorum anlamıyorum ama. Yeniden. Bak bu arada bu da bilginizde olsun. Telif seçmek istemiyorsanız ellemeyin. O kendiliğinden bir şeyler yapıyor. Yalnız borcumuzu ödeyebilecek miyiz? 487 tam borcumuzu öderiz ya. Bu videoyla borcumuzu öderiz. Tamam, bu da geçti. Son olarak yine aynı taktik. Lanet girsin. Oha, biz bayağı acı. Oha, uykum çok feci uykum var. Şimdi diyecekler yorgun yorgun niye video çekiyorsun? Doğru. Haklılar. Hemen hemen geç hadi.